Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Pocket Edition Kızıltaş Rehberi'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle geçen dünyadan farklı bir dünyadayım. Neden? Aradan bayağı uzun zaman geçti. Evet, bunu kabul ediyorum. Çünkü Survival serisiyle haritalara abanmıştık. Ama haritalar çok fazla sevilmediği için biz de belli bir yöne yönelmeye başlayacağız. Hani bu kanalın bir kararı gibi düşünülmesin. Haftada en az bir gün hiç olmazsa size bir Kızıltaş Rehberi serisi çekmek istiyorum. Şimdi öncelikle bu sistemleri mümkün olduğunca daha önce kanalda yaptığım sistemler üzerinden yapmaya çalışacağım. Peki neden? Survival'da yaptığım ve o anda anlattığım şeylerle benim Creative'e geçip size ciddi ciddi bakın bunu bu şekilde, bunu bu şekilde ya da bu mekaniği kullanabilirsiniz şeklinde anlatmam aralarında dağlar kadar fark olacak. Çünkü birinde araya farklı işler girebiliyor, araya aksayabiliyor, malzeme eksikliğimiz olabiliyor. Ama bu dünyalarda hiçbir eksik olmayacağı için size takır takır her şeyi güzel bir şekilde anlatabilirim. Öncelikle bu bölümden başlığından gördüğünüz gibi bu bölüm size pistonlu kapının yapılma mekaniğinden bahsedeceğim. Ve bununla ilgili iki farklı kapı göstereceğim. Tabi bunu siz kendi hayal gücünüze göre değiştirebilirsiniz. Öncelikle gerekenlerden bir tanesi yapışkan piston, biraz yineleyici, redstone meşalesi, tabii ki de redstone ve isteğinizin hangisi ise ona göre bir basınç plakası. Ve tabii ki de buradan kapınızı yapacağınız herhangi bir blok. Ben çarpık kalas kullanacağım, siz de kafanıza göre halledebilirsiniz. Şimdi öncelikle bunu yapacağınız alanı siz bir belirleyin. Ben şimdi burada size açık bir şekilde açık bir sistem haline göstereceğim ve bunun üzerinden yapacağız işlemimizi. Öncelikle biliyorsunuz pistonlar açıldığı takdirde bir blok ileriye mesafesi var. Ve bu da ne demek oluyor? Yapacağınız kapı mesela 2x2'lik değil mi? Mesela bakın şunları açalım. Yani şu kısım bu şekilde olacak. Yani bir bakıma bunun açık durması gerekiyor. Bunları sadece size açık gözükmesi için yaptım bu arada. Sistemde bu şekilde yapmayacaksınız. Ve bunu uzatabildiğiniz kadar uzatabilirsiniz ama ben en temel olarak 2x2'yi kullanmayı seviyorum. Ve aynı şekilde buraya çarpık kalaslarımızı yerleştirelim. Şimdi ben bu pistonları kapatacağım. Normalde kapalı olduğu zaman sistemimiz bu şekilde gözükecek. Şimdi gelin bunun biraz daha içine girmeye başlayalım. Kendime bir tane kızıl taşların geçeceği yolu görmeniz için biraz açık renkte bir blok seçtim. Şimdi bakın, bunların kapalı olması gerekiyor. Çünkü siz basınç plakasıyla buradaki sistemi aktif ettiğiniz takdirde basınç plakasından gelen sinyal bunları açacak. Yani düşünsene siz buradan gelirken bu sistem kapanırsa zaten içeri giremiyorsunuz. Bunun bilincinde olduğumuzu varsayarsak buradaki pistonun arkasında bir tane kızıltaş meşalesi koyuyorum. Şimdi diyeceksiniz alttaki gitti, üsttekini nasıl yok edeceğim? Daha doğrusu iteceğim. Çok basit. Kızıltaş Rehberi'nin ilk videolarından biri de şundan bahsettim. Ki zaten bir videosu var, o da ayrı bir mevzu da. Kızıltaş meşalesi üzerindeki bloğa sinyal verir. Ve bu şekilde burada da sinyali algılamasını sağlayabiliyoruz. Ve bunu burada kullanacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Bunun üzerine keskin kum taşı koyduğum takdirde herhangi bir blok, artık hangisini kullanacaksanız, bu otomatik olarak kapanacaktır.
Ve buna yaptığımın aynısını buraya da yapacağım. Şu şekilde size göstereyim. Bakın şu anda kapandı. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi gelelim ikinci aşamalarımıza. Benim buraya bastığım takdirde bunun açılmasını istiyorum. Peki bunu nasıl açacağız? Kızıltaş meşalelerindeki sinyali inaktif ederek yapacağız. Bunu herhangi bir yönüne koyabilirsiniz. Hani şu kızıltaş meşalesini söndürecek yere koyacaksınız. Üsttekine sinyal vermiyorsunuz. Amacımız bunu söndürmek. Kızıltaş mekaniklerini anlattığım bir video var. Ben bu temeli bildiğinizi varsayaraktan yapıyorum sistemi. Ama gene ben size detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bir bloğun üzerine dik bir şekilde, bakın dik bir şekilde kızıltaş sinyali gelirse bunun üzerindeki kızıltaş meşalesi sönüyor. Bunu kızıltaşla da yapabilirsiniz. Yineleyici de yapabilirsiniz. Ama ben her zaman yineleyici kullanmayı tercih ediyorum. İşimi pek şansa bırakmayı da sevmiyorum. Bunu 3 yönden birden verebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yeter ki şuradaki bloğa dimdik bir şekilde bir sinyal gitsin. Mesela evimizin burada olduğunu varsayıyorum. Şu şekilde göstereyim ben size. Evimizin burada olduğunu varsayıyorum. Ve ben bunu bu seferlik bu şekilde vermeyi tercih ediyorum. Bunun aynısını bunun arka kısmına da yapacağım. Şu kısma. Bunları dik bir şekilde sinyal gideceğini hepimiz anladığımıza göre. Bakın şöyle yaparsanız olmaz. Bunun bağlanması gerekiyor. Bağlandıktan sonra bunu bu şekilde kıralım. Ve buradan aşağıya bir yol çekelim. Hatta size tavsiyem şu şekilde olur. Bunu bu şekilde yaparsanız biraz daha garanti olur. Buraları kapatalım. Aynen bu şekilde. Ve bakın basınç plakalarının bulunduğu konum burasıydı. Burayı 2 blok aşağı kazıyorum. Buradan karşıya doğru gidiyoruz. Ve burayla burası arasında bir bağlantı kuruyoruz. Aynı şekilde bunu karşı tarafa da yapalım. Buradan bu şekilde bağladım. Bunu buraya getirdim. Ve bunun artık üst tarafını çim blokta kapatabilirim. Üstüne de basınç plakası yerleştirebilirim. Ve bastığım takdirde kapımız otomatik olarak açılacaktır. Gördüğünüz gibi. Tekrar çekiliyorum, kapanıyor. Tekrar giriyorum, açılıyor. Sistemin bu kısmını anladık. Şimdi bunu kapatma işlemine geldik. Kapatma işlemi rahat ama sakın unutmayın. Şunu şu şekilde kapatırsanız bu bunu engeller. O yüzden bu kısım açık kalacak. Artık bunu siz nasıl yapacaksınız bilmiyorum ama ben bu sistemi genelde yer altında kullanırım. Çünkü gizlemesi oldukça rahat oluyor. O yüzden size tavsiyem bu sistemi yer altında kullanmanız. Şimdi buraya yaptık. Eve girdik. Çıkamayacak mıyız? Onu da hemen ayarlayalım. Burada yaptığımız aynı mantığın birebirini buraya yapıyoruz. Buralara gene sinyallerimizi bağlıyoruz. Burayı unutmayalım. Aynı şekilde burayı da kazalım. Buradan bu şekilde indirdiğimiz takdirde herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Hani mesela bunu burada bu şekilde indirmişim. Bunu burada bu şekilde indirmişim. Bu benim dalgınlığıma gelmiş.
Bunu direkt bu şekilde buradan bir blok kırarak da düzgün hale sokabiliriz. Evet. Hatta ben burayı uzun yapmışım mesela. Buraya hiç böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Direkt buradan aşağı dümdüz bir şekilde sinyal gidebiliyor zaten. Aynı şekilde bunu da bu şekilde yaparsam sistemimiz normal bir şekilde çalışacaktır. Şimdi gene aynı şekilde burayı kapatalım. Buraya basınç plakalarımızı yerleştirelim ve bastığımız takdirde kapımız otomatik bir şekilde açılıyor. Şimdi bunun gizleme işlemine geldi. Gizleme işlemi dediğim gibi bu sistemi ben genelde mağaralarda kullanmayı tercih ediyorum. Sebebi çok rahat gizlenebilir olması. Bunların şu yanlarını kapatalım. Güzel bir şekilde. Ve evet, sistemimizin son haline gelmiş olduk. Buraya bu şekilde giderek 2x2'lik kapımızı açıp tekrar gittiğimiz takdirde kapanmasını sağlayabiliyoruz. Bunun bir varyasyonunu daha göstermek istiyorum size mümkünse. Gene bu sistemi ben genelde mağaralarda kullanıyorum. Söylemeden geçmeyeyim. Mesela bu sefer bunu bu şekilde yanlardan açılacağına alttan ve üstten açılmasını sağlayabiliriz. Bunun için pistonu 2 blok aşağı koyuyorum ve buraya çarpık kalasımı koyuyorum. Neden 2 blok aşağı koydum? Çünkü bunun aktif olduğu takdirde kapalı durması gerekiyor. Temel mantık buydu. Bunun aynısını yukarıya da yaptım. Bunu da şu şekilde bir sinyal verirsem hiç olmazsa çalıştığını görmek istiyorum. Kızıltaş meşalesini yerleştirdim. Bakın şu anda bu şekilde. İkisine de aynı anda sinyal gidecek. İkisi de aynı anda yukarı doğru çekilecek. Biri yukarı, biri aşağı çekilecek. Peki bunu nasıl halledebiliriz? Gene aynı şekilde yapacağız. Buraya her zaman anlaşılsın diye kum taşı koyuyorum. Ve buna dimdik gelecek şekilde redstone yineleyici yerleştiriyorum. Hani bunu şu şekilde de yapma ihtimalimiz var. Yukarıya bir tane daha böyle kızıltaş meşalesi koymaktansa cam koymanızı tercih ederim. Bunu bu şekilde yaptık. Bunun arkadan bir tane sinyal geldi. Şimdi bir hile kullanıyoruz. Cam hilesi. Bu camın olayı şu. Kızıltaş bu camların içinden geçebiliyor. Evet, hani ben burada dedim ya burayı kapatmayın diye. Normalde bunun önüne herhangi bir blok kapanırsa buradaki bağlantı kesilir. Ama cam koyduğunuz takdirde bağlantı kesilmiyor. Bu da oyunun artık bug'ı mıdır, bilerek mi bıraktılar, artık onlara kalmış bir şey. Biz de bunu kullanıyoruz. Bunu bu şekilde yukarı çektim. Hatta yukarı çekmeye de bile gerek yok. Şu kısmı kırabiliriz. Neden kırabiliriz? Çünkü buradan bu şekilde sinyali aktarabiliriz. Mesela bir denemesini yapalım izninizle. Sinyali verdiğim takdirde ikisi de çekiliyor. Bakın. Buradan bir sinyal verdim. Bunu değiştireceğiz şimdi. Siz o yönde rahat olabilirsiniz. Sinyal verdiğimiz takdirde buradaki camlardan yukarı çıkıyor ve buna dik bir şekilde gidiyor. Bakın. Yineleyici burada kullanamayız. Çünkü yineleyici kullanmak istersek bunu bir blok daha uzatmamız gerekiyor. Bakın bu şekilde çalışmıyor. Bunun için buraya kızıltaş koyuyorum. Ve kızıltaş meşalesi dimdik bir şekilde gidiyor. Şimdi gelelim bunların basamak kısımlarını koymaya. Şimdi genelde bu sistemde benim önerim şudur. Küçük bir sistem olduğu için bunu basamakla değil butonla çalıştırmanızı tavsiye ederim. Peki neden butonla çalıştırmanızı tavsiye ediyorum? Direkt Minecraft'ta düğme diye geçiyor ama sistem çok küçük.
Hani ciddi anlamda çok küçük. Bunu bu şekilde düğmeyi buraya bırakın. Bunun altına bunu bağlayın. Zaten bastığınız takdirde sinyali iletecektir. Ve sonra buradan buraya bir yol açalım. Burayı iptal edelim. Burayı bu şekilde halledelim. Şimdi burayı güzel bir şekilde kapatalım. Gözükmesini istemiyoruz. Buranın bir evinizin olduğunu hayal edin. Hani onu da artık ben <laughs> anlatmayayım burada. Şu şekilde halledelim. Bunu duvara da yerleştirebilirsiniz. Artık o sizin hayal gücünüze kalmış. Buraya geliyorsunuz. Düğmeye basıyorsunuz. Geçiyorsunuz. Sistem bu şekilde. Bunun aynı mantığını birebir olarak burada da uygulayabiliriz. Buraları gene kapatalım. Pek belli olsun istemiyorsanız. Burayı şu şekilde kıralım. Buradan buraya bir yol çekelim. Burayla buranın bağlanması gerekiyor. Şu şekilde çekelim ve burayı artık kapatabiliriz. Evet, sistemimiz hazır. Artık bunu da siz kapatın yani, o kadar da değil hocam. Ondan ben anlatayım. Evinize geldiniz. Butonunuza bastınız. Hop, içinden geçtiniz. Bu kadar basit. Buraları kapatalım ki kötü gözükmesin. Çünkü içeriden geçince dışarısı gözüküyor. Şöyle kapatalım. Evet. Aşırı komplike basit bir sistem. Hiçbir sıkıntısı yok. Benim tercihim her zaman bu oldu. Hiçbir zaman ben aşağıdan yukarı yapılan piston sistemini denemedim. Daha sonra denemediğimden ziyade kullanmak gereği duymadım. Bana bu daha estetik ve güzel geliyor. Benim her zaman favorim bu olmuştur. Ki zaten Minecraft Pocket Edition Survival serimizde de bunu kullanıyorum. Ama bu da kullanılabilir. Biraz daha uzun kalıyor ama ona yapacak bir şey yok. Hani dedim ki bunları ben mağaralarda kullanmanızı tavsiye ederim. Gidip de açık bir dünyada ev yaparken bunu kullanırsanız biraz komik gözükebilir. Tamam o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim.